Merhaba, bugün size Ostwint'in saç maskesinden bahsedeceğim. Ostwint'in saç maskesi özellikle röfle, ombre, platin ve düzleştirici gibi yoğun işlemlerden yorgun düşen saçlara etkili bir çözüm sunuyor. Geliştirilmiş yeni formülüyle saçınızı besleyerek ipeksi bir yumuşaklık, canlılık ve parlaklık kazandırıyor. İçerdiği keratin proteini sayesinde saçınızı işlemlere karşı koruyarak oluşturabilecek yıpranmaları ve kırılmaları önlemeye yardımcı oluyor. Saç maskesinin kullanımından bahsedecek olursak kullanımı çok kolay. Nemli saçınızın saç boylarından uçlarına kadar on on beş dakika kadar bekleterek uyguluyorsunuz. Saçınızı sonrasında duruluyorsunuz. Parlak ve ipeksi saçlarınızın keyfini çıkarın. Ostwint saç maskesi haftada bir ya da iki kere kullanılması gerekiyor. Silikon, paraben ve tuz içermez. Kullanım aşaması ise şu şekilde. Islak saça masaj yapılarak uygulanır. Ardından durulanır. Daha etkili sonuçlar için Ostwint'in keratin serisindeki diğer ürünleri de kullanabilirsiniz. Merhaba, Ostwint'in keratin serisi elimde. Duştan önce ve duştan sonra olmak üzere iki gruba ayrılıyorlar. Saç şampuanı bin mililitre, saç kremi bin mililitre, saç maskesi beş yüz mililitre, fön suyu dört yüz mililitre, yüz mililitre saç bakım serumu olmak üzere beş çeşit keratin bakım serisi bulunmaktadır.